Arkadaşlar merhaba. Mercan Kimya'nın bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Üçüncüsü, kıyaslama yaparken bir yıl öncesine gidip kendisiyle aynı çeyreği kıyaslamayacağız. Bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Bunda enflasyon muhasebesinin de rolü var. Böylelikle mevsimselliği bir, bir gözden kaçırmış olacağız bu dönem ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten şunun şurasında bir çeyrek kaldı enflasyon muhasebesine. Ondan sonra her şey normale dönecek. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Bir önceki çeyreğe hafif bir gerileme olmuş. Bu güzel. Net işletme sermayesinde açık ne kadarmış? Yine kaçırdık. Bakacağız. Evet, net işletme sermayesinde açık var mıymış? Varmış arkadaşlar. Artarak devam etmiş ama reel anlamda artmamıştır herhalde. Bakalım reel anlamda da artmış mı? E, reel anlamda da artmış arkadaşlar. E, açık. Bu pek hoşlandığımız bir şey değil. E, onu söyleyeyim. Net borca bakalım. Net borç ne olmuş? E, beş yüz doksan milyonmuş. Bir önceki çeyrek şu anda altı yüz elli yediye yükselmiş. Yani altmış yedi milyonluk bir artış olmuş. Bakalım reel anlamda artmış mı? Evet, reel anlamda da artış olmuş sevgili arkadaşlar. Nakit akışları, nakit akışları hala pozitif ancak bir önceki çeyreğe göre orada da gerileme var. Yatırım yapmış mı diye ona bakacağız. Ortalamamız üç doksan sekiz, yok. Yatırım yapmamış. Yatırım ne zaman yapmış? Bakın yirmi üçe dokuzda değil mi? İşte burada yatırım yapmış arkadaşlar. Ciddi bir yatırım yapmış yani burada. Bakalım ne kadarmış burada yaptığı yatırım. Evet, yirmi üçe dokuzda yüz seksen yedi milyon olarak bir çıkış gözüküyor. O zaman yatırım yapmış. Ama şu anda herhangi bir yatırım yok. Çeyreklik. Stoklar yüzde bir sıfır dört oranında artmış. Yabancı para pozisyonu negatiften pozitife dönmüş. kırk dört milyon e, artısı var. O da öz kaynakların iki nokta yetmiş altısına denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı ya da aşağıdaki hareketin e, şirkete çok fazla olumlu ya da olumsuz bir etkisi olmaz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Etkinlikleri ben beğenmedim. Bir sefer borç reel anlamda artmış. Ee, değil mi? Nakit akışlarında sıkıntı var. Ee, artmış yani bir takım. Ben beğenmedim. Etkinlikler iyi değil arkadaşlar. Geldi sıra faaliyetlere. Bakalım faaliyetlerde ne yapmış? Hasılattan başlayacağız tabi burada da.
Bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde otuz dokuz nokta kırk dokuz oranında hasılat yaparken şu anda bu oran kırk nokta yirmi iki olmuş. Yani aslında stabil olmuş. Ancak şöyle bir gidip on çeyreğe bakalım arkadaşlar, ne görüyorsunuz? Bakın şöyle bir rakamlara bakın. Sonra üç çeyrek, üç, üç, son üç çeyreğe bakın. Son üç çeyrekte buradaki rakamlara bir baktınız mı? Ne görüyorsunuz? Ciddi bir azalma değil mi? Evet, ekonomide ciddi bir soğumanın olduğu aşikar. Zaten onu biliyoruz. Evet, hasılat stabil diyebiliriz. Favök'e bakalım. Favök altı sıfır ikiden iki yirmi dörde düşmüş. Oldukça kötü bir FAVÖK arkadaşlar. Düşüşü çok sert olmuş yani. Çok ciddi bir gerileme olmuş. Net kâra bakalım. Şirket bir önceki çeyrekte zarar yazmış. yüzde altı nokta yetmiş yedi. Biraz toparlamış ama hala zarar devam ediyor. Ne yapmış? Kâra bakalım. Kar zarar yani daha doğrusu yüz ikiden yetmiş altıya gerilemiş. Bu da en büyük kalemde herhalde yetmiş yüz yirmi milyonluk e, faaliyet dışı e, giderini azaltmış arkadaşlar. Hem gelir gider dengesinde azaltmış. Onun e, bir etkisi var. Bir de finansman geliri sağlamış. Onun da etkisi var arkadaşlar. Evet. Faaliyetler de berbat. Hasılat stabil. FAVÖK aşağıda. Net kar aşağıda. Bakalım <clears throat> çeyreklik öz kaynak büyümesi dört nokta doksan üç olmuş. yüzde dokuz nokta doksan yedi ne yapmış arkadaşlar? Değerlendirme yapmış. Bu değerlendirme olmasaydı şirket ne yapacaktı arkadaşlar? Eksi öz kaynak büyümesi yapacaktı. Oradan paçayı yırtmış. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara baş, başlamadan önce evvela şeye bakalım arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bir önceki çeyrek altmış bir nokta yedi idi. Şu anda doksan nokta yedi olmuş. Ondan önceki çeyrekte seksen altı nokta dörtmüş. Bu her iki çeyrekte iyi olmuş şimdilik. Evet, tarihsel çarpanlar, cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı dört nokta yirmi yedi, şu anda on sekiz nokta on üç. En düşüğünün dört nokta yirmi beş, yirmi beş katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir nokta otuz dokuzmuş, şu anda bir altmış, o da en düşüğünün bir nokta on dört katı. Halka açıklık oranı yirmi dokuz, ideal bir rakam. Ancak şirket küçük bir şirket arkadaşlar, büyük bir şirket değil. Halka açıklığın tamamını almak için, yani elli beş milyon lotun tamamını almak için yedi yüz kırk bir milyon gibi komik bir rakam. Yani bir milyarın altında bir rakam gerekiyormuş. Dolayısıyla bu üç beş kişi rahatlıkla bir araya gelip bu şirkete aşağı yönlü, yukarı yönlü hareket yaptırabilir. E, fiyatlar sadece bilançoyla hareket etmez burada. Başka dinamikler de devreye girer. Onu da ben e, zaten bilmem de mümkün değil arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. on sekiz elli dokuz zirvesi. Zirvesinden yüzde yirmi yedi seksen bir aşağıda. Yani çok da düşmemiş arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bir yıl önce bu şirketi alan on seksen sekizmiş bilanço geldiği gün. O arkadaşımız da yüzde yirmi üç nokta üç oranında hala kârda. Ancak enflasyon yüzde altmış olduğunu düşünürsek reel anlamda aslında o da parasının yüzde kırkını kaybetmiş arkadaşlar. <laughs> Şimdi doğrusu bu yani. Bilanço geldiğinde fiyatı on beş on dokuzmuş. Oradan yüzde on bir nokta yedi aşağıda zaten bilançoda cezalandırılmış. Şimdiye kadar anlattıklarımızın hepsi geçmişi gösteriyor arkadaşlar. Bilançoda geçmişi gösterir, geleceği gösterir. O zaman biz gelecek geçmiş verilere bakarak geleceği simüle etmeye çalışıyoruz. Bakalım biz ne tahminde bulunmuşuz. Şu anda defter değerimiz sekiz kırkmış. Ee, ben yıl sonunda on iki sıfır sekiz olarak bekliyorum arkadaşlar. Bu sonuçta biz tam şirketin muhasebecisi değiliz. Şirketin muhasebecisi de bunu bilemez. Değil mi? Gerçek anlamda. Çünkü hala bilançoya bir ay var. Bizimki sadece matematiksel tahmin arkadaşlar. Adı üstünde bak. Zaten tahmin yapıyoruz. Dolayısıyla defter değerinde aşağı yukarı ciddi bir artış olacakmış değil mi? üç altmış gibi. Ancak yıllık öz kaynak büyümesi şu anda doksan nokta yediden yirmi dokuz nokta üçe gerileyecek. Ya nasıl olur böyle geriler falan? E gerileyecek arkadaşlar. Yıllık büyüme dediğiniz son dört çeyreğin birleşik büyümesinden meydana geliyor. Dolayısıyla şuradaki baz etkisi yani yüz üç giderse onun yerine bir yüz üç gelmesi lazım ki kendisini korusun ama gelmeyecek. Onu da biliyoruz. Değil mi? Yani böyle bir şeyin. Bunun yine on beşli yirmi rakama gelecek. O zaman da işte e, makinede bunu yirmi dokuz nokta üç olarak hesaplamış. Değeri altı elli beş. Nereden buluyoruz bir değeri? Ya nasıl olur on iki lira defter değeri var diyeceksin. Değeri de altı elli beş olacak. Evet. Bu da çelişki gibi görünebilir ama maalesef öyle. yüzde yirmi dokuz büyüme nedir arkadaşlar? Bak faiz gerekse neyi? elli dört değil mi? Sen yüzde yirmi dokuz büyürsen Değil mi? O zaman ne olur? Senin değerin defter değerinin altına düşer. Borsa İstanbul'da niye şirketler defter değerlerinin altında işlem görüyor sizce? İşte büyümeler zayıf olduğu için. Birçoğunun öyle. Birçoğu da zaten karaktersiz hisse. Yani karaktersiz derken kötüyü de anlamayın. Yani yapısı gereği öyle arkadaşlar. Karakteri ise değildir yani. Bu arkadaşlar. Ama görmez falan, evet. E, görmemesi altı elli beşi yani değerini görmemesi normaldir dedim ya. Halka açıklık oranı o kadar e, tamamını almak için gereken para çok az arkadaşlar. Şu neden işte buna ne yapar? E, bir değer katar. E, bu kadar anlattın, şimdi altı kırk beşe geleceğini mi iddia ediyorsun? Yok, öyle bir iddiam da yok. E, ben söylüyorum, değerini söylüyorum. Değeri bu diyorum ama fiyat hakkında herhangi bir öngörüde bulunmadım. Fiyat şu anda on üç kırk iki. Bu yarın yirmi üç kırk iki, otuz üç kırk iki, yüz otuz üç kırk iki olabilir mi? Olabilir, evet arkadaşlar. Ben olmaz diye bir şey söylemiyorum ki. Değil mi? Gitmez diye de bir şey söylemiyorum. Etmez diyorum, etmez. Etmez ama gidebilir, evet. Fiyat başka, değer başka. E ben fiyat alıp satıyorum, maliyetliyim. O zaman bu videoyu durdur. Bu kanalı bir daha seyretme. Çünkü sana faydam olmaz. Sana faydası olacak insanları seyredeceksin. Bak teknik olarak çizgi çizenler var. Onları takip edeceksin. Onlar bildiklerini iddia ediyor. Sana faydası olur. Ya da takas analizcilerini gidip dinleyeceksin. Onların da sana faydası olur. Çünkü onlar kısa vadeli işlem yapıyor. Ama benim gibi bir adam kısa vadeli işlem yaparsa zarar eder. Beceremez. Yani yok, yok, benim o kadar yeteneğim yok zaten. Öyle söyleyeyim. Kendim başaramadığım size niye size ahkam keseceğim? Dolayısıyla ben fiyat alıp satmıyorum. Ee, ama değer alır satarım. Değer oluşturan şey de neymiş? Bak şirketin e, öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli. İşte büyütme potansiyeli ve alternatif getiri. Yani faiz getirisiyle olan koleksiyonu sonucu çıkan rakama biz altı elli beş diyoruz. Bu kadar basit. Bu onun gelecekteki değeri. Günümüzdeki değerine gelince buradan da iskonto istemelisiniz. Ben fiyat çok yukarıda olduğu için <laughs> bunu söylemekten çekiniyorum yani. Gelecekteki değeri bu. Dolayısıyla e, şu anda maalesef gelecekteki değerinin üstünde fiyatlanıyor. Zaten bilanço hak getire. Değil mi? Şöyle bir bakarsak ne olmuş bu şirket ya? Eskiden böyle değildi. Ben bir yer alıp satıyordum ama çok öncedeydi. Şuraya bakın ne görüyorsunuz arkadaşlar? Zarar, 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 zarar. İki çeyrek kar. Sonra yine tekrar başlamış zarar etmeye.
Şirkette belli ki ciddi bir sıkıntı var. Hastalanmış. Dolayısıyla hastalıklı bir şirketten uzak durmanızı tavsiye ederim. Ne zaman düzeldi? Değil mi? O zaman emareler gösterecek bize. Hem satışta hem FAVÖK'te hem net kârda artışlar gösterecek. O zaman biz de diyeceğiz ki bu şirket düzelme yoluna girdi. Şu anda maalesef şirket ciddi hastalanmış. Tedaviye ihtiyaç var. Ee, uzak durmakta fayda var. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın. E, kar desene, zarar desene. Dediğim gibi ben fiyatın nereye gideceğiyle ilgilenmiyorum. Bir sonraki e, çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.